La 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 la. Spor salonuna geldim. Daha doğrusu spor bahçesine geldim ben burada. Nasıl bir alet ki ya? Böyle oturuyorum ama pek bana da spor yaptırmıyor. Ne yapsam? Yattım işte. Belki böyle sırt kaslarım çalışır. Acaba böyle mi yapsam? Olmuyor ya. Ben bir şey yapamıyorum bunda ya. Bu bana göre değil mi acaba ki? He, böyle evet, bunun koluna da yattım. Bu da değişik bir şey. Ya büyük geliyor bunlar bana galiba büyüklere göre. Oo, çok güzel sallanıyorum. İlk defa eğlendim ben. Bir sürü şeye bindim ama hiçbiri bana keyif vermedi. En azından bu salıncak gibi daha güzel bir şey yani. Lay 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 lay. Keşke Clara da olsaydı. Lay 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 lay. Hop, bunu da döndüreyim ben şimdi. Bu da kol kaslarına iyi geliyor. Bu da bana göreymiş. Bak bana göre ikinci şeyi buldum ben burada. Ama biraz büyük tabii. Hop döndürüyorum. Hop döndürüyorum. Hop topu da var burada, oradan döndürüyorum. Top nerede? Nerede? Heh, bu gördüm. Hop döndürüyorum. Şimdi yine sallanıyorum. Buna insanlar aslında ayaklarıyla biniyor. Ay düştüm. Yatarak sallanıyorum. Bu da güzel bir şey. Bunu da binebilirsiniz çocuklar. Oo, uçuyor gibiyim sanki. Çok güzel. Gökyüzüne bakıyorum. Çok güzel bulutlar, güneş, hava mis mis. Çok eğlenceli. Burası da çok güzelmiş. Çıktım ama aa, düştüm. <laughs> Yine düştüm. <laughs> Ya düştüm, her yerim acıyor. <laughs> İyiyim arkadaşlar, gayet iyiyim. Yumuşak bir yere düştüm, hiç zarar görmedim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize like atın, yorum yazın. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Bye.